Evet Veysel Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
Dünkü maçı 11-10 bir farka kazandınız. Son 5 dakika kala 10'a 8 geriye düştünüz. İki fark geriye düşmenize rağmen inanılmaz bir reaksiyon verdi takımınız.
Kiralık.
Nasıl buldunuz maçı, takımınızı? Bir değerlendirme alalım kısa.
Yani evet. Takımımız ara ara düşse de genel olarak çok iyi oyunculara sahiptik. Oyundan zaman zaman koptuk ama en sonunda toparlamayı başardık. Her ne kadar rakibimiz zaman zaman ağlasa da işte yok gol değil, yok bu faul, yok çok sert oynuyorsunuz, yok ayağım kırıldı, yok penaltı gibi şeyler söylese de hak ettik ve kazandık.
Peki biraz karşı tarafta da bir kaleci zafiyeti vardı gibi sanki ama o ne diyorsunuz? Bir değerlendirme alabilir miyim?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Kadroya baktığınız zaman orada Dürümcü Mehmet'i göreceksiniz. Adam 10 numara kaleciyken siz niye gidip Salih'i kaleye koyuyorsunuz? Ben anlam veremiyorum yani.
Salih maçtan sonra açıklama yaptı.
Ne dedi tam olarak?
Ben kollarımı evde unuttum.
<laughs>
Saldıracak biraz.
Kolsuz geldim. Ondan dolayı bu kadar gol yedim.
Sıkıntı yok. Bizim kalecimiz de bacaksız gelmişti bizimki. Havadan gelenleri tutuyordu sizinki.
Yerden gelenleri yiyordu diyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Biz iki kalecimizi birleştirsek aslında bir tane kaleci çıkıyor işlerinden.
Ama tabii şimdi
Salih abinin kolları evden getirin. Onun ayakları evden getirin.
sana şöyle bir şey söyleyebilirim. Direkt bu defa ben açıklıyorum.
Hı hı.
Haftaya böyle bir kadro olmayacak. Çok farklı bir takımla karşılaşacaksın. Bilgin olsun, öyle kolay olmayacak yani. Bunu buradan Serkan
Yani
Kaleye iki kaleci koyacağız.
sen iki kaleci gene yiyebilirsiniz diye düşünüyorum ama senle Yusuf'u soksak yine yersiniz bence.
Beni soksanız tabii ya.
Peki Yusuf hakkında ne düşünüyorsun?
Yusuf güzel koşuyor, arada bir kendini gösteriyor ama arada bir o da aklını evde unutuyor galiba. Çünkü sizin söylediklerinizi dinlemiyor. Yani siz orada ona o kadar güzel pozisyonlar yaratıyorsunuz.
Evet. Şahin Bey, Şahin Bey bakar mısınız?
Şey yapıyorsunuz. Bir dakika bekler misin? Daha sözümü tamamlamadım ben. Adam bir de şöyle bir şey var Yusuf'la ilgili. Adam beni görünce topu bırakıp kaçıyor abi. Böyle bir şey olabilir mi? Beni görünce niye kaçıyorsun ki?
Futbolda korku olmaz.
Ya adamlar benim 10 katım.
Futbolda korku olmaz. Senin isterse 20 katın olsun.
Adam üstüme <laughs> hayvan gibi koşuyor.
Öyle bir açıklama yok. Ertuğrul sen.
Az önce biz Ertuğrul Bey'le röportaj yaptık ve ben 90 dakika oynamak istiyorum dedi fark ettiyseniz.
Ya Ertuğrul konuşma benimle.
Dediğiniz gibi futbolda korku olmaz, cesaret olur, yürek olur.
Ertuğrul bir daha benimle konuşma.
Yüreği olmayanın futbolda işi olmaz.
Evet. Gerçekten de öyle, bak şu an üzüldü gidiyor, şu an sinirlendi. Bölge
Ben sizin takımınızın yerinde olsam bundan sonra Yusuf'u kadro dışı bırakır, Ertuğrul'u oynatırım full time.
Ertuğrul, evet, Ertuğrul'un Yusuf'tan daha iyi bir performans sergileyeceğini biliyorum.
O şerifi kadro dışı bırakmanız lazım.
Bu arada Eray Bey'e de bir şey söylemek istiyorum. Kendisi bu aralar Osimhen'i çok izliyor galiba. Top ona her geldiği zaman kendini yere atıyor. Ben onu da anlam veremiyorum. Top gelmiyor bazen yine kendini yere atıyor.
Torreira olabilir. Osimhen atmaz. Osimhen kovalıyor.
Osimhen dik Osimhen ayakta.
Ya
Torreira kendisi.
O da doğrudur. Sonuç olarak kendini sürekli yere atan birilerini izlemiş. Orası kesin bilgi yani.
Bakalım.